Merhaba, ben Fatih Türkmenoğlu. Beyaz etin çok önemli bir protein kaynağı olduğunu bilen bir belgeselciyim. Aynı zamanda da yollardan hiç korkmayan bir gezi programcısı. Banvit ve Banvit ürünleri hangi denetimlerden geçer diye merak ettim. Buraya, Banvit'in merkezine ve Bandırma'ya geldim. Ve bu soruların cevabını da Çiğdem Kızılay'dan alacağım. Gıda mühendisi Çiğdem Hanım, bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Banvit ve Banvit ürünleri hangi denetimlerden geçiyor?
Fatih Bey, biz zaten kalite güvence ekibi olarak da e, aynı zamanda denetimciler ekibiyiz. E, rastgele numune alma sistemimiz var. Numuneler alarak kontroller yapıyoruz. Aylık olarak tüm tesislerimizde kırk kırk beş bin civarında analizler yapılıyor. Diğer taraftan yüz bin adet e, yine ayda yaptığımız kontrol ölçümleri var ki bunlar da üretim hatlarında sıcaklık kontrolleri, metal tespit e, cihazlarının kontrolleri gibi sağlıklı, e, güvenilir ve hijyenik gıda üretmek için yapılan ölçümler ve analizlerdir bunlar. Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'ndan, yine Avrupa Birliği mercilerinden, bizim önemli büyük marka olmuş müşterilerimizden, bilinen büyük marketlerimizden mutlaka denetimlere geliniyor.
Peki şöyle bir şey olabilir mi? Hani ben, ben nasıl bugün buraya geldiysem herhangi bir tüketici buraya gelip kendi çapında bir denetleme yapabilir mi Banvit ürünlerinde ve tesislerinde?
Tabii ki. Her zaman için gelip kapıdan sadece denetim için geldiğini söylemesi yeterli. O bilgi de bize ulaştığında kendisini seve seve gezdiririz.
Size çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
İçimi rahatlattığınız için. Banvit'in ve Banvit ürünlerinin hangi tür denetimlerden geçtiğini gıda mühendisi Çiğdem Kızılay'dan öğrendim. Mutlaka sizin de kafanızı kurcalayan sorularınız vardır. Sorularınızı sormak için en doğru adres banvitesor nokta com. Benim Banvit gezim sürecek. Lütfen izlemeye devam edin.